yirmi bir yaşında bir padişah düşünün. Dünyanın en güçlü surlarını yıkıyor, çağları kapatıp çağlar açıyor. Yalnızca bir hükümdar değil, bir stratejist, bir bilge ve bir şair olarak tarihe adını altın harflerle yazdırıyor. İşte karşınızda Fatih Sultan Mehmet ve onun görkemli dönemi. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz otuz iki yılında Edirne'de dünyaya geldi. Henüz on iki yaşında ilk kez Osmanlı tahtına oturdu. Çok gençti, deneyimsizdi ama büyük hedefleri vardı. İkinci kez tahta çıktığında artık bambaşka bir Mehmet vardı. Daha kararlı, daha güçlü ve tek bir hayali olan İstanbul'u fethetmek. İstanbul'un Fethi. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. Dünyanın nefesini tuttuğu o gün. Bizans'ın bin yıllık başkenti İstanbul, Fatih'in ordularıyla kuşatılmıştı. Top sesleri gök gürültüsü gibi yankılanıyor, devasa surlar birer birer yıkılıyordu. Fatih'in en büyük silahı, devrin en güçlü toplarıydı, Şahi topları. Günlerce süren kuşatma surların direncini kırdı ve sabaha karşı Osmanlı askerleri İstanbul surlarını aştı. O an yalnızca Bizans düştü. Hayır, o an Orta Çağ kapandı, yeni çağ başladı. İstanbul, Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti oldu. Fatih Sultan Mehmet ise çağ açıp çağ kapatan hükümdar unvanını aldı. Ama Fatih yalnızca kılıçla değil, kalemle de iz bıraktı. Avni mahlasıyla şiirler yazdı. Sarayında hem doğudan hem batıdan bilim insanlarını, filozofları ve sanatçıları topladı. Batıdan gelen Rönesans fikirleriyle Doğu'nun köklü bilim mirasını bir araya getirdi. Astronomi, matematik, felsefe. İstanbul kısa sürede bir bilim ve kültür merkezi haline geldi. Fatih, Leonardo da Vinci ve Bellini gibi sanatçılarla dahi temas kurdu. Onun vizyonu Osmanlı'yı yalnızca bir imparatorluk değil, bir medeniyet merkezi haline getirdi. Fatih'in fetihleri yalnızca İstanbul'la sınırlı değildi. Balkanlarda Sırbistan, Bosna, Arnavutluk, Karadeniz'in kuzeyinde Kırım, Ege adaları ve Anadolu'da pek çok beylik Osmanlı topraklarına katıldı. Ve en çarpıcı gelişme Otranto Seferi. Osmanlı sancakları İtalya topraklarına kadar dikildi. Eğer Fatih yaşasaydı belki de Roma bile Osmanlı'nın eline geçebilirdi. Fatih'in ölümü ve mirası. bin dört yüz seksen bir yılında Fatih Sultan Mehmet son seferine çıkarken Gebze yakınlarında vefat etti. Ancak ardında bıraktığı miras bir ömre sığmayacak kadar büyüktü.
Onun adı yalnızca Osmanlı tarihinin değil, dünya tarihinin en büyük hükümdarları arasında anılır. Bugün hala çağ açıp çağ kapatan hükümdar denildiğinde tek bir isim akla gelir: Fatih Sultan Mehmet. Fatih'in hikayesi yalnızca bir hükümdarın değil, vizyonun, azmin ve cesaretin hikayesidir. O, hayallerini imkansız denilen hedeflere çevirdi ve başardı. İşte bu yüzden onun adı asırlardır tarihin kalbine kazınmış durumda.